Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Güçlü, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar YouTube'da böyle sürekli halka arzlarla ilgili videolar göreceksiniz. Şimdi bir taslakta bekleyen videolar var. Ee, daha doğrusu halka arzlar var. Bir de yani <clears throat> taslaktan çıkıp kesinlikle S P K'nın onayını aldıktan sonra halka arz olacak halka arz hisseleri var. Şu anda yani halka arz edilecek tarihi netleşmiş henüz bir hisse yok, bilginiz olsun. Ama taslak halinde S P K'nın da arkadaşlar beklettiği e, önümüzdeki aylarda işte önümüzdeki dönemlerde halka arz olacak yüz yetmişin üzerinde taslak halinde şirket var. Dönem dönem bunları sürekli video haline getirip bu şirketler hakkında önceden size bilgi vermek e, amacıyla e, bu şirketler hakkında e, detaylı verileri bir araya getirip sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi halka arzlara biz katılırken genellikle sektörlerine çok dikkat ediyoruz. Şirketlerin e, durumlarına, mali durumlarına dikkat ediyoruz. Borçlarına dikkat ediyoruz. Bu şirketin halka arz amacına dikkat ediyoruz. Neden halka arzı halka arza giriyor? Şirket finansal ve kredi borçlarını kapatmak amacıyla mı halka arz oluyor? Yoksa işte yatırım yap, e, yatırımlarını daha da genişletmek, daha da büyümek, ithalat ve ihracatını daha da arttırmak amacıyla mı halka arz oluyor? Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi bunlardan bir tanesi A R F BİO Yenilenebilir Enerji Üretim Anonim Şirketi. Şimdi A R F BİO arkadaşlar, yani sektör olarak yenilenebilir enerji sektörü görünce hemen böyle sazan gibi atlamayacağız. Tabii ki sektör olarak yani yenilenebilir enerji sektörü konusunda, teknoloji konusunda e, faaliyet gösteren şirketlerin halka arzına katılmayı her zaman ben söylüyorum. Ama bazı şirketlerin halka arzına katılırken de mesela A R F Bio'ya kesinlikle katılmanızı ben önermiyorum da tavsiye de etmiyorum. Şimdi tarihi bunun henüz netleşmemiş, önümüzdeki dönemlerde yani tarihi netleşecek ve herkes işte A R F BİO halka arzı oluyor, A R F BİO halka arzı oluyor diye size böyle bangır bangır videolar çekecektir. Reklamı yapılacaktır. Bu işte televizyonlarda, reklamlarda, YouTube'da, şurada burada dönmeye başlayacaktı. Bu henüz böyle e, dönmeye başlamadan olması gereken şeyi ben söyleyeyim. Bu şir-, bu tür şirketlerin halka arzına katılırken biraz dikkat etmemiz lazım. E neden? Çünkü şirketin böyle durumuna baktık. Biraz böyle geçmişine baktık. Şirket kötü bir durumda ve borçlu olan bir şirket. E bu şirket neden halka arz oluyor? Mesela fiyat istikrarı sağlamayacak. Fiyatı henüz netleşmemiş ve henüz halka arz tarihi de arkadaşlar netleşmemiş. Netleştikten sonra tekrar bir video çekerim. Lot sayısı kırk yedi milyon lot La bu şirket halka arzı olacak. Aracı kurum, e, kurum A bir Kapital bu şirketin halka arzına aracılık edecek. Yani bu, e, bir de halka arz olurken hemen Yıldız Pazar'da işlem görmeye başlayacak. Buraya kadar her şey normal ama fonun kullanımına baktığımız zaman yüzde yetmiş beşlik kısmı işte yatırım ve e, işletme sermayesi olarak söylemiş. yüzde otuzluk kısmı da finansal borçlar demiş arkadaşlar. Finansal borçlar yüzde onu aşmamalı. Yani yüzde otuz diyor. Yani yüzde onun da üzerinde kredi ve finansal borçları olan bir şirket ve finansal durumuna da baktığımız zaman son dönemlerde son üç dört yıllık bilançolarına baktığımız zaman hasılatı, brüt karı, net karı hepsi kötü gelmiş. Yani şirket böyle batıkta yani şu anda. Paçayı kurtarmak amacıyla önümüzdeki dönemlerde A R F Bio Yenilenebilir Enerji Üretim Anonim Şirketi halka arz edilecek. Halka açıklık oranı da yüzde yirmi beş nokta yetmiş bir. Yani şirketin yaklaşık dörtte birini halka arz edecekler. Geri kalan kısmı da henüz halka arz edilmeyecek. Ee, böyle baktığımız zaman, yani böyle genel olarak baktığımız zaman bu şirketin kötü bir bilançoya sahip olduğunu, kötü bir gidişatının olduğunu, e, sektör olarak her ne kadar iyi ise de e, paçayı kurtarmak, bir şekilde işte patronu rahatlatmak, halktan biraz destek toplamak ve şirketi bir, bir nebze işte ayakta tutmak amacıyla halka arz ediliyor. Sektör olarak da iyi olsa da arkadaşlar yenilenebilir enerji sektörleri C V Enerji gibi olsa mesela, örnek veriyorum geçmiş yıllardaki gibi, buna katılırdı, katılın derdim yani kendi adıma konuşayım. Ama böyle e, sektörü iyi ama e, bilançosu, finansal durumu iyi olmayan şirketlerin halka arzına kesinlikle ve kesinlikle katılmıyoruz. Arkadaşlar iyi bir iyi şirketlerin reklama da ihtiyacı yok, bilginiz olsun. Bazı dönem dönem bazı şirketler mesela halka arz edilirler. Çok fazla ön plana çıkmazlar ama e, kesinlikle ve kesinlikle e, bilançolarına, patronlarına, şirketin mali durumuna, Ar Ge'sine baktığımız zaman e, kendiliğinden büyüme gösteren şirketlerdir. Yani bunlar temelleri sağlam olan şirketlerdir. Bunlar işte başını alıp gidiyorlar zaten. Halka arz olmazlarsa da Türkiye'de ve dünyada nam salmış şirketlerdir. Ama böyle sıradan böyle kıyıda köşede merdiven altı şirketlerin halka arzına da dikkat etmekte yarar var. Yani bu şirket günü geldiğinde, tarihi netleştiğinde, fiyatı netleştiğinde ben sizlerle paylaşırım. Bu videomu da arkadaşlar bunun linkini de oraya koyarım. Bakın bunun e, videosunu çektim size derim. Orada paylaşırım. Bunun halka arzına katılmayın diyeceğim sizlere. Ve bu şirketin halka arzı da gerçekleştikten sonra spekülatif bir şirket olduğunu, işte insanları mağdur edeceğini de orada görmüş olacağız beraber. Hepinize arkadaşlar bol bereketli kazançlar diliyorum. Bana destek olmak amacıyla Videomun linkini sosyal medya gruplarınızda, sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız, destek olursanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Hepinize ben bol bereketli kazançlar diliyorum.